Koçum benim ya koçum benim, hadi uğraş bizimle koçum benim. Sen 5 yıldız için 2 sene bekle. Al megafonunu, şarkımı söyle. Biz şampiyonuz, siz şampanya. Kesmiyor bizi kartalla kanarya. Yüzümüzü dikelim yine Avrupa'ya. Erdem Baba çek bize bir Di Maria. Sizin gibi para içi saadeti kovalamaz. Masa başı oyun ile avuçları ovalamaz. Manipüle yalan ile taraftarı oyalamaz. Tek tabancadır Galatasaray. Sen ki her şeyden güzelsin, hem günüm hem de gecemsin. Türkiye'mde 23 kez şampiyonsun cimbomum sen. İkinci cikcikler ikinci, aslanım daim birinci. Türkiye'mde 23 kez kralsın cimbomum sen.
Tekrar söylüyorum, bu bir kurgu ve biz bu kurguyu bozar, yapanın da başına yıkarız. Bu da çok net bilinmesi lazım. Bundan sonra herkesin her şeyin ipliği pazara çıkacak. Bu bu kadar net.
Tekrar tekrar söylüyorum, şampiyon belli. İkinci lig, üçüncü lig için aralarında yarışsınlar.